Kepez Belediyesi Ankara'da yirmi sekiz kişinin hayatını kaybettiği, altmış bir kişinin yaralandığı, Diyarbakır'da ise altı askerin şehit edildiği hain terör eylemleri karşısında duyarsız kalmadı. Başkan Hakan Tütüncü, Türkiye'nin acısını paylaşmak ve şehitlere saygı için belediyenin daha önce planlanan kültür ve sanat etkinliklerini yirmi üç Şubat'a kadar iptal ettiklerini duyurdu. Terör eylemlerini kınayan Tütüncü, hepimizin yüreği yandı. Milletimizin başı sağ olsun. Hainler alçakça saldırdı. Yüreğimize ateş düştü. Yine sözün tükendiği yerdeyiz. Allah milletimizi hainlerin tuzaklarından korusun. Hain terör eylemlerinde yaşamını kaybeden şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabır, yaralılarımıza da acil şifalar dilerim dedi. Güzelaba Mahallesi Örnekköy sitesine dört ay önce Eskişehir'den gelerek yerleşen ve on iki Şubat tarihinde elektrik kontağından çıkan yangından evi yanan Abdullah Arınan'a Muratpaşa Belediyesi yardım elini uzattı.
Biz tüm komşularımızın biliyorsunuz iyi gününde de kötü gününde de yanındayız.
Sağ olun, sağ olun. Biliyorum, sağ olun. Eksik olmayın.
Yani böyle yani düğünü de olsa gideriz.
Sağ olun. Allah bin kere razı olsun. Allah eksikliğini göstermesin.
Muratpaşa Belediyesi'nin Turunç Masa Çağrı Merkezi'ne komşularının başvurusu üzerine seksen üç yaşındaki Abdullah Arınan'la irtibat kuran Sosyal Hizmetler Müdürlüğü, öncelikle yaşlı adamın barınma ihtiyacının karşılanması amacıyla özel huzur evinde beş gün boyunca misafir etti. Elektrik kontağından çıkan yangında oturma ve yatak odası komple yanan Abdullah Arınan'ın evinin tamiratı yardımsever komşuları tarafından yapıldı.
Mutlu görmek bizi çok memnun ediyor.
Ya Allah'ım çok şükür. Sizleri gördüm, ben memnun kaldım.
Güle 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 kullan.
İnşallah daha ben gelir giderim belediye.
Güle güle kullan. Gel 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 her zaman her zaman yerimiz mevcut.
Değil mi?
Gel bekleriz, ne zaman istersen gel.
Muratpaşa Belediyesi yalnız yaşayan seksen üç yaşındaki Abdullah Arınan'a yatak, koltuk takımı, yorgan, battaniye, nevresim takımı, yastık gibi ev eşyalarının yanı sıra kuru gıda yardımında bulundu.
Gel bekleriz, ne
Muratpaşa Belediyesi yalnız yaşayan Abdullah Arınan'a yıl boyunca aşevinden yemek getirilmesi kararı aldı. Muratpaşa Belediye Başkan Yardımcısı İbrahim Cephaneci, Abdullah Arınan'ı özel huzur evinde beş gün boyunca misafir edildikten sonra yenilenen evinde ziyaret etti. Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal'a teşekkür ettiğini söyleyen seksen üç yaşındaki Abdullah Arınan, komşularım belediyeden yardım talebinde bulunmuşlar. Sağ olsun belediyemiz hemen eve gelerek yanımda yer aldılar. Komşularım evimin tadilatını yaptı. Belediyemiz tarafından huzur evinde misafir edildim ve yeni eşyalarıma kavuştum diye konuştu. Gürsü Mahallesi'nde üç yüz altı ile üç yüz yedi sokak kesişiminde bulunan üç bin iki yüz seksen beş parsel üzerine inşa edilen kültür merkezi ve cemevi son derece modern mimari yapısıyla bölgeye değer katıyor. Konyaaltı Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Alevi Kültür Dernekleri Genel Başkanı Doğan Demir ve Alevi Kültür Dernekleri Konyaaltı Şube Başkanı Tahsin Akpınar'la birlikte Kültür Merkezi ve Cemevi'ni gezdi.
Bugün denizin maviliği pek belli olmuyor. Bakacaklar deniz
Buradan direkt deniz manzaralı. Şeyden görebiliyor muyuz? Deniz orası aslında tamamen.
İnşaat çalışmaları tamamlanan mefruşat çalışmalarındaysa sona gelinen Kültür Merkezi ve Cemevi, Alevi Kültür Dernekleri ile Genel Başkanı Doğan Demir'den tam not aldı.
Evet, ben de öncelikle e, buradan e, Muhittin Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Böyle devasa güzel bir cemevini bizim Konyaaltı şubemize, buradaki yaşayan bütün Alevilere kazandırdığı için kendisine hem minnettarız hem çok teşekkür ediyorum.
Başkan Muhittin Böcek, Alevi vatandaşların inanç ve kültürlerini yaşatabilecekleri son derece modern bir tesisi Konyaaltı'na kazandırmanın mutluluğunu yaşadığını söyledi.
Cemevimiz için emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ee, tabii e, Sayın Genel Başkanımıza bugün belediye ziyareti dolayısıyla ayağının tozuyla burada hemen şantiye gibi oldu. Burada çalışmaların içerisinde buldu kendisini. Ee, İnşallah kısa zamanda e, sevgili hemşehrilerimize, canlarımıza e, bu güzel e, cemevimizi armağan edeceğiz. E, onunla ilgili de ziyarete geldi. Çok teşekkür ederim Sayın Genel Başkanımıza ve Konyaaltı Dernek Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum.
Kepez Belediyesi Bir İstanbul Güftesi Yahya Kemal Beyatlı adlı konferansla Türk Edebiyatı'nın ünlü şairi ve yazarını öğrencilere anlattı. Akdeniz Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü öğretim görevlisi Doçent Doktor Bediye Koçakoğlu Bir İstanbul Güftesi Yahya Kemal Beyatlı adlı konferans verdi. Erdem Beyazıt Kültür Merkezi'ndeki konferansa Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü, Başkan Yardımcısı Mustafa Özsoy'la lise öğrencileri katıldı.
Aksu Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü katı atık karakterizasyonu çalışması yaptı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından her yıl istenen çalışma kapsamında yaz ve kış aylarında dört farklı gelir grubunun çöplerinden numune alınarak yılda iki kere yapılan çalışma kapsamında ilçedeki çöpler ayrıştırılarak rapor haline getiriliyor. Yaz ve kış aylarında yapılan çalışma kapsamında Aksu Belediyesi ilçedeki çöpleri hafta içi ve hafta sonu olmak üzere on dört farklı atık gruba ayırarak tartım yaptı. Hepsi ayrı ayrı tartılan çöplerin yüzdelik oranları belirlendi. Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri ayrıştırılan çöplerin oranlarını rapor halinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na sunacak. Yapılan işlemle Aksu'da hangi mahallede nelerin tüketilip nelerin tüketilmediği de belirlenmiş oluyor. Muratpaşa Belediyesi'nin desteğiyle yirmi altı yirmi sekiz Şubat tarihleri arasında yapılacak Akustik Antalya iki bin on altı ilk yılında caz konseptiyle gerçekleşecek. Antalya'nın ilk akustik festivali Akustik Antalya iki bin on altı caz tutkunlarını mutlu edecek. Festival birbirinden usta caz yorumcularını konuk edecek. Festival açılışını yirmi altı Şubat'ta Dolunay Obruk konseriyle yapacak. yirmi yedi Şubat'ta Ceren Akyıldız sahne alırken yirmi sekiz Şubat'taki kapanışı Only Sextet yapacak. Konserler Muratpaşa Belediyesi Kültür Salonu'nda saat yirmide gerçekleştirilecek. Antalya Yerel Lig'de mücadele eden Kepez Belediyespor Voleybol takımının sultanları yarı final karşılaşmasını Antalya Büyükşehir Belediyespor'la oynadı. Fatih Spor Salonu'nda oynanan mücadeleyi üç sıfır galip kapatan Kepez'in genç sultanları şampiyonluğu bir maç kala garantiledi. Kepez taraftar grubunun da tribünden destek verdiği karşılaşmanın sonunda şampiyonluk kutlaması yapıldı. Şampiyonluk sevincine ortak olan Kepez Belediyesi Spor Kulübü Başkanı Ahmet Ünlüoğlu sahaya inerek sporcuları tebrik etti. Mutluluklarına ortak olan Başkan Ünlüoğlu, genç sultanlarımızı tebrik ediyorum. Azim ve istikrarın getirdiği bir başarıydı. Türkiye finallerinde de aynı başarıyı bekliyorum açıklamalarında bulundu.
İlki iki bin beşte düzenlenen Biz Evleniyoruz Fuarı, on sekiz yirmi bir Şubat tarihlerinde Antalya Cam Piramit Fuar ve Kongre Merkezi'nde evlenecek çiftlerle buluştu. Gelinlik ve moda evleri, oteller ve düğün salonları, ev tekstili, takı ve mücevherler, mobilya, davetiye ve nikah şekeri, beyaz eşya, çiçekçiler, düğün salonları, züccaciye, kuaför ve güzellik salonları, fotoğraf stüdyoları, mutfak, banyo ekipmanları, ayakkabı, çanta, çeyiz firmaları, halı ve dekorasyon ürünleriyle organizasyon firmaları, evlenecek çiftlere en güzelini sunmak ve işlerini kolaylaştırmak için fuarda bir araya geldi. Bu fuarı görmeden evlenmeyin sloganıyla yola çıkan Biz Evleniyoruz Fuarı, evliliğe dair sektörde öncü yetmiş beşe yakın firmayı tek çatı altında dört gün boyunca toplayacak. Fuar hayatı paylaşma kararı alıp evlilik hazırlığı yapan çiftlerin yanı sıra yaşamda her zaman değişikliğe açık olan ve bu değişikliğe yaşadığı mekanı değiştirerek başlamak isteyen kişilere de büyük kolaylık sağlayacak.
Şu an üç bin üç yüz liraya da satışa, satışa müşterisi var yani.
Gökhanay Düğün Salonları Müdürü Tarık Aktaş fuara ilişkin düşüncelerini televizyonumuza paylaştı.
Ben Gökhan Ay Düğün Salonları'nın müdürüyüm. Fuardan beklentilerimiz şöyle, Antalya'da düğün yapmak isteyen bütün çiftleri fuara davet ediyoruz. Burada çok güzel bir ortam var. A'dan Z'ye düğün hakkında, düğün salonları veya e, gelinlik, e, ev eşyası vesaire düğün hakkında aklınıza gelecek her şey burada mevcut. Sıcak bir ortam, gelen misafirlerimizle hem sohbet ediyoruz, hem mekanlarımızı tanıtıyoruz, hem elimizden geldiği şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Fuar bizim için çok güzel oldu. Gökhan Ay firması olarak da e, yüzümüzü tanıtıyoruz, insanlarla diyalog halindeyiz. Herkesi bu fuara bekliyoruz. E, elimizden gelen her şey için buradayız. Gökhan Ay Düğün Salonları olarak e, herkesi bekliyoruz fuara.
Peki düğün salonlarınızda yaptığınız değişik etkinlikleri bize anlatır mısınız?
Düğün salonunda şöyle söyleyeyim, e, bizim kır düğün salonlarımız, kapalı düğün salonlarımız mevcut. Her e, tarzda düğün yapmaya açığız. E, nişan, düğün, sünnet, kına, e, istediğimiz e, masa düzenimizden, giriş yollarımızdan, gelin damatların isteklerinden, düğün albümlerimizden, A'dan Z'ye kadar e, V I P araçlarımızdan, yani e, tatillerine kadar elimizden geldiğince her şeyde, her şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Beklentilerimiz sadece insanların bize geldiklerinde mutlu olarak ayrılması. Düğün her yerde yapılıyor ama biz elimizden gelen o özentiyi göstererek yaptığımız için bununla da mutlu oluyoruz.
Peki biz de yeni sezonda size başarılar diliyoruz. İnşallah bu sezon size umduklarınızı getirir diyoruz.
Çok çok teşekkür ediyorum. Akdeniz T V ailesi olarak da burada olduğunuz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese saygılar, sevgiler sunuyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Süreyya Döviz Ekonomi Bülteni'ni sunar. Süreyya Döviz Ekonomi Bülteni'ni sundu.